Geçtiğimiz 10 yıla baktığımız zaman dünyada dijitalleşmenin, ekonomilerin dijitalleşmesinin çok hızlandığını görüyoruz. Hane halkı harcamasının dünyada bundan 10 sene önce yalnızca %15 civarı dijitalleşmiş durumdaydı. Yani aslında insanların hane halkları için yapmış oldukları harcamaların sadece %15 civarı kartlar üstünden geçiyordu. Kredi kartı, banka kartı ve ön ödeme kartları üstünden geçiyordu. Fakat bu oran bugüne baktığınızda %35 seviyesine geldi. Bunun iki bacağı var. Daha çok insan kartlı ödeme eksenine kavuştu ve kartlı ödeme yapabileceğiniz alanlar çoğaldı. Fintech burada itici bir güç oldu. Çünkü bankacılık ekosisteminin içine girme oranı tüm dünya için ortalamada konuşursak sadece %50 seviyesinde. Ülkemizde bu oran %70'lere gelmiş durumda. Ama hala ülkemizde de dünyada da nüfusun çok önemli bir kısmı bankacılık ekosistemine girebilecek yaşta olup henüz girmemiş kitlelerin sayısı hayli fazla. Dolayısıyla fintechler özellikle bankacılık ekosistemine girmemiş bu kitleleri de sistemin içerisine çekti. Tabii arkadan esen bazı rüzgarlar da var. Ticaretin doğası da değişiyor. Ticaretin doğası içerisinde artık ülkemizde fiziksel ticaretin payı %70'lere geldi, geriledi. Yani e-ticaretin payı %30'lara çıktı. Dünyada da bu oran %25'ler bandında. Siz e-ticaretten alışveriş yaptığınızda aslında zaten dijital ekosisteme mecbur kalıyorsunuz bir yandan. Dolayısıyla hem kartın kabulü tarafında hem de kartın ihracı tarafında fintechler çok önemli bir rol üstlendiler ve sisteme henüz girmemiş oyuncuları hem kurumlar neticesinde hem de gerçek kişiler neticesinde dijitalleştirerek aslında ekonomilerin dijitalleşmesinde çok önemli bir role sahip oldular diyebilirim.